Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz Hatay'a gelmiştik. Burada da Ayşe yengem var benim. Bugün onunla birlikte akşam yemeği için döner hazırlayacağız. Ben getir götür işlerini yapacağım. Ayşe yengem de yemeği yapacak. Ben sadece getir götür işlerini yapacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. 100K like alır umarım bu video.
Başlıyoruz.
Evet.
İncecik kıyacağız böyle ve buzlu olacak.
Ayşe ustamız anlatarak yapıyor.
Evet. Kızlar da bana yardım ediyor.
Ablam kameramanlık yapıyor.
Sen de biraz anlatıyorsun.
Arkadaşlar bugün işte aslında aklımızda böyle bir video çekmek yoktu. Benim aklıma geldi işte. Aa, tam videoluk dedim. Evet ben dedim abla. Arkada <gasps> niye yapıyorum? Ayşe yenge ben demedim mi tam videoluk diye.
Orasına karışmıyorum canım. Yorum yok.
Ben.
Neyse tamam sen dedin.
Senin sesin duyulmuyor ki.
Biliyorum.
Ablamın sesi duyulmuyor biz ikimiz taktığımız için mikrofonlara.
Eğer buzlu olmazsa ince ince kıyamayız onu.
Video çekiyoruz.
Ay Ayşe Hanım. Vallahi. Kim? Hiçbir şey.
Pastırma gibi görünüyor şunlar.
Hadi uzan azıcık Ayşe.
Ay sesi çok rahatlatıcı.
Sen de anlat biraz hani nasıl yapılıyor.
Ben nereden bileyim Ayşe Usta anlasın anlasın.
Nasıl yapıyoruz? Şimdi bunu böyle güzel yağda bir güzel kavuracağız. Ondan sonra zamanla göstereceğiz yavaş yavaş. İlk önce yağda bir mühürleyeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş kavuracağız.
Arkadaşlar burada da ilk önce kızartmaya başladık yarısına. Şimdi Ayşe ustamız biraz daha yapıyor ve birazcık daha geldi koyuyor. Aa,
Ne yapıyoruz? Doğramaya devam.
yanıyoruz, Yanıyoruz. Mutfaklarda yanıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz. Mutfaklarda yanıyoruz. Valla pastırma gibi görünüyor biliyor musun Ayşe yenge?
Evet. Çekimde miyiz?
Evet.
Ellerimi kesmeyeyim sonra.
Kesmezsin sen.
Biraz zor oluyor çünkü ellerimiz donuyor.
Daha yeni
Yeni değil, bir iki saat oldu.
2 saat oldu elbise.
Ayşe şimdi mikrofonda yakın ya bunlar.
Evet.
Ne olacak biliyor musun?
Tak tak tak.
Kıt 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 kıt.
Ama çok güzel oldu.
Evet.
Evet. <laughs>
Bu da oradan şeker.
Getiriyorum.
Arkadaşlar biz etlerimiz doğrandıktan sonra geliyoruz.
Oranı Arkadaşlar şefimizin birazcık elleri yoruldu galiba, değil mi?
Evet. Çok soğuk çünkü.
Evet.
Ama bunun püf noktası soğuk olması.
Ama bak şimdi. Ellerin şimdi acıyor ya, o soğuk da azıcık acısını alır. <laughs>
Almıyor işte, acıyor.
Ha.
İnce ince kıyıyoruz.
Evet. Duyulmuyor senin sesin ya.
O zaman sen konuş biraz.
Ablam diyor ki ince ince kıyıyoruz diyor. Ablam bu mikrofonları taktığımız için ablamın sesi duyulmuyor. Bu yüzden ablamın her söylediğini ben tekrar edeceğim sizin için, değil mi? Evet diyor.
Sonuna doğru yaklaşıyoruz bakalım.
Evet.
Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ocaktakini de gösterelim.
Ablam diyor ki sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ocaktakini de göstermek istiyorum sizlere diyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Mis.
Beni tekrar etmene gerek yok.
Tamam.
Konuşmuyoruz değil mi?
Arkadaşlar yüzüm gözüm hep çikolata ama.
Az kaldı.
Şimdi buralar böyle doldu taştı.
Dolup taştı.
Az kaldı. Bitecek.
Şu son parça.
Evet, çok şükür.
Bu arada bıçakla tahtanın uyumu.
Süper mi?
Videomuzda bazen böyle jestler olacak. Değil mi abla?
Ne
Ne alaka dedi. Duyduğunuzdan emin miyim? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada şuna bakar mısınız? Makaronlu, tatlılı. Böyle bir şeyler var üzerinde.
İnce ince kıyılıyor burada.
Arkadaşlar.
Bittik zaten.
Bu arada Ayşe yenge bu ne? Çok güzel.
Taktım. Normal şey, kesim şeyiz.
Ha, kesim tahtası.
Bırak bırak.
Çok güzel.
Ay çok güzel duruyor.
Süper.
Yapalım.
Aşkım bitirdik.
Ha, gözümüz aydın.
Evet.
Onları da atıyoruz tenceremize.
Evet.
Arkadaşlar bu aralar böyle son cümlelerimin son şeyinde şöyle sesli konuşuyorum ben. Mesela şöyle. Evet, son parçaları da atıyoruz tenceremize. İyi, diye bağırıyorum. <laughs> E diye bağırıyorum.
Evet, pişmeye başladı.
Pişmeye başlamış. Ablam öyle diyor.
Mühürlüyoruz şimdi şu an.
Ayşe şefimiz bize de sonraki noktalarda ne yapacağımızı anlatır mısın?
Evet.
Arkadaşlar tarifini ver ki onlar da yapabilsinler.
Evet. Şimdi şu anda kestik, bitirdik. Şimdi kavrulacak bir güzel. Ondan sonraki bölümde anlatırız nasıl olacak.
Arkadaşlar şimdi burada kavrulana kadar çok uzun olur. Bu yüzden bunlar kavrulana kadar biz video durup bir şekilde bekleyeceğiz. Arkadaşlar dönerimiz efsane kokuyor ama ben et yemiyorum. Olsun. Ama Ayşe yengemin yaptığı et olur. Bakın şöyle olur. Olur.
Sen et yemiyor musun?
Aslında Yiyorum.
Sevmiyorsun.
Ya yiyorum ama çok sevmiyorum.
Ama bunu yiyeceksin.
Ama bunu çok... Olduğunda bir tane çatalı deneyim.
Evet ama şimdi şu anda tuz atmadık. Tuz atmıyoruz. Sertleşmesin diye. Suyunu çekecek. Ondan sonra birazcık soda koyacağız. Birazcık daha kavuracağız.
Soda ne alaka?
Soda yumuşatır.
O zaman sodayı içtiğimizde böbreklerimiz de yumuşar.
O zaman pamuk gibi
<laughs> Kalbimiz de öyle.
Nasıl döner yapıyor ya bab? Ayşe çok mu?
Nereye çok, kaç kişiyiz? İhsan abi.
Nereden aldın onu?
Kendim kestim İhsan abi.
Ha burada kestin, kestin, Allah Allah.
He. Tuzlu. Fenomen oldum çocuklara.
Ya sen bunları uyarsan rezil olursun. Tuzunu attın mı?
Yok, sonra. Tuzu son aşamada çünkü sertleşmemesi lazım.
Ne koyuyor? Sarımsak.
Sarımsak girecek, soğan bir tane girecek. İnce ince kıyacak. Döner baharatı girecek.
Yılların şefi.
Yayan
Azıcık ben falan.
Tamam.
Hani şimdi
Nasıl gözüküyor?
Efsane.
Orhan amca, bak bak Ayşe yengem ne güzel döner yaptı.
Ana,
Aha.
Orhan amcan içeri bile girmiyor. Şimdi biraz ara verebilirsin istiyorsan. Son aşamalarını sonra gösterebiliriz.
Tabii ki.
Nasıl?
Arkadaşlar şefimiz bize patates bile yapmış.
Sakın
Fırında patates. Bunlar burada oluyor.
Kameraman benim.
Burada ne var?
Nohut.
Nohut pişiyor. Burada bu var.
Nohut değil ama o.
Burada et var.
Değil mi?
Burada patates var.
Nohut değil o. Ben anlatacağım şimdi sana.
O ne?
Şefimiz anlatacak az sonra. 3.
Arkadaşlar ben şu anda şefimiz yemekleri yaptı. Burada ne yemeğimiz var Ayşe Şef?
Orada ne var?
Nohutlu pilav.
Nohutlu pilav. Hatay'a meşhur. Şöyle bak.
Of of. Mis gibi kokular burnuma geliyor.
Ve tavuk suyuyla.
Patatesimiz pişiyor.
Şimdi burada da içine bir parça tereyağı koyduk.
Burada da patatesimiz pişiyor.
Gösterdim.
Senin sesinden duyulmuyor ya. Ay yalnız şu et çok hoşuma gitti.
Çok mu hoşuna gitti?
Hemen yemek istiyorum.
Sevmez fakat içi yanıyor şu an.
Ayşe yenge döneri bu.
Evet.
İçinde sarımsak koyuyoruz. Nasıl söyler misin?
Evet.
İçerisine küçük küçük sarımsaklarımızı doğruyoruz. Bir saniye. Bir saat bunlar
Bir saatten beri pişiyor ama.
Evet. Bunlar
Ve ilk önce hızlı ateşte, ondan sonra ağır ateşte. Şimdi sarımsağını koyuyoruz.
Arkadaşlar bakın bu yemekler pişsin, kapak pozumuzu verdikten sonra yemekte de görüşeceğiz.
Çekelim de.
Soğanları da doğradık.
Evet. Şimdi baharatlarımız gelecek.
Wow.
Arkadaşlar kamerada soluk duruyor olabilir ama çok güzel görünüyor.
Asıl kamera da güzel. Sesi ölüyorum.
Evet.
Şu sese ölüyorum, bitiyorum valla.
Şimdi
Bu ne baharatı Ayşe Şef?
Bu döner baharatı canım.
Wow, çok güzelmiş bu. Çırpacağım. Mısıra benziyor hocam.
Desene döner baharatı.
Hı?
Desene döner baharatı.
Döner baharatımızı da katıyoruz.
Evet.
Ben burada meyve yiyorum arkadaşlar. Ha.
İşte ağzım boş durmuyor canım.
Açlıktan yiyorum Allah'ım.
Şöyle birazcık da tuz.
Tuzumuzu da koyduk.
Sonlara yaklaştık, tuzu koyuyoruz.
Evet. Parlatması için birazcık ayçiçek yağı. Ete parlaklık verir.
Hem de güzel bir lezzet.
Evet. Şimdi birazcık da pul biber atacağız.
Yalnız çok katmasak.
Hiç katmayalım. Okey. Hiç katmayalım. Çünkü sen acı sevmiyorsun. Tamam.
Ben acı seviyorum ama çok az seviyorum.
Ay, ben çek bir şey yapacağım.
Okey.
Lazım bes. Bir patates. Mika mika.
Nasıl gözüküyor şimdi?
Çok güzel. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar, şu şekilde güzelce burada dönerimiz, burada Hatay'a özel nohutlu
Pilavımız.
Burada da patateslerimiz kızarıyor. Bugünkü menümüz bu şekilde.
Biraz sonra yine gösteririz.
Arkadaşlar, biz şimdi sonlara doğru, yani döner olduğu zaman çeksek bir sorun olmaz herhalde. Döner piştiğinde görüşürüz.
Evet arkadaşlarımız. Şimdik. Evet ya, az bir şey pul biber, evet, güzel olabilir.
Bir tane sonra deneyeceğim ama.
Arkadaşlar, Çok güzel oldu yemeklerimiz. Biz bu videomuzun sonunu çekiyoruz.
Evet.
Mutlaka siz de deneyin de.
Evet, mutlaka Ayşe yengemin yaptığı tarifi deneyin, yapın, yiyin. Çok güzel oluyor.
Dur.
Burada da patateslerimiz çok güzel.
Burada da pilavlı nohutumuz var.
Vallahi bunu bir güzel yerim ben.
Var ya, az önce bir tane abi geldi. Bizi güldürüp güldür öldü. Ablama dedim çek.
Pilavımız da çok güzel oldu.
Çekmedi.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir daha böyle videoları isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben abone olup like atmanızdan anlarım. Böyle videolar daha çok gelir. Yarın da ne yapacaktık?
İçli köfte. Hayır, saç kavurma.
İçli köfte.
İçli köfte yapacağız. Bu videoyu da çekeceğiz ama eğer bu videoya like'lar gelirse. Görüşmek üzere.
Bay bay.